Bir istatistik yapıldı İngiltere'de bir buçuk iki sene evvel. Belki hoşlanmayacak Türk erkekleri duyunca ama orada da müthiş bıyık salgını Avrupa'da var. Yapılan istatistik Avrupa'da veyahut İngiltere'de de içinde tabii, çoğunlukla bıyık uzatanların homoseksüel olduğu. Yani homoseksüellerin bıyık uzattığı, vallahi şey değil bu, faraziye değil, istatistiksel, yazılı yani malumat, okudum.
Ee, Ahmet Kaya bugün çok hastaydı. E, mide kanaması geçirmiş dün akşam ama konu bıyık olunca yataktan kalkıp geldi.
Aa, geçmiş olsun. Ciddi mi söylüyorsun?
Şimdi Leyla Hanım'a ne diyorsun Ahmet?
Kızıyordur herhalde. <laughs>
Yo, ben aslında kızmıyorum. Yalnız Türkiye'de yaşayan bir insanın, Türkiye'li bir insanın fiziğini, durumunu, yaşam biçimi ve ekonomik koşulları belirler. Ve bizim insanlarımızın estetik anlayışı Avrupa'daki diğer insanlara nazaran farklıdır. Yani insanlar bıyık bırakmayı sever, aynanın karşısında durmayı sever. Fakat ben çağdaş görünümlü bir insanın fiziğinde değil de çağdaş insanın çağdaşlığının beyninde olduğunu inanıyorum. Bıyıkla çağdaşlık olmaz, böyle şey yoktur. Ve bir de ben berberi sevmiyorum. Ve eskiden beri bildiğim bir laf vardır, çok sevdiğim. Biraz önce e, hanımefendi dedi ki homoseksüeller bıyık uzatıyorlar. Oradan çağrışım yaptı, aklıma geldi. Her zaman bir laf vardır söylenir. Derler ki kırk yıl yağmur yağsa işlemez mermere, sen sen ol güvenme ibne ile berbere. Şimdi <coughs> hal ve durum böyleyken
Ona da katılmıyorum ayrıca ama neyse.
şimdi tabii bu anlayış meselesi.
Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Siz çağdaşlıktan bahsettiniz. Ben size çağdaş kelimesini kullanmadım ki bıyık uzatanlar çağdaşlıktan uzak diye.
Şimdi siz Avrupalı insan örneğini verdiniz. Mesela niye Orta Doğulu insan örneğini vermediniz?
Hayır ben...
Iraklı, mesela Suriyeli, bilmem ne. Neden İngiltere yani?
Hepsi rahatsız ediyor beni.
Ya İngiltere erkeğinin bıyıklı olup olmaması önemli mesele değil. İngiltere erkeğinin yüzde doksan dokuz ibne zaten. Yani ona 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 gerek yoktur. Şimdi teşekkür ederim.
Hayır hayır ona da katılmıyorum. Hiç öyle değil.
Peki e, Ahmet Kaya, bu bıyık erkeklik sembolü mü?
Kusura bak.
Türkiye'de pek çok kişi bıyığını kestir dediği zaman sanki erkeklik konumuna dokunulmuş gibi rahatsız oluyor.
Ya tabii ki gözüm erkeklik sembolü. Yani sen kadınların bıyık bırakmasını düşünebiliyor musun? Yani şimdi neyin, yani kadınların da sembolü olabilirdi diye bir örnek verilemez zaten. Ama bana şunu da söylenebilir. İnadına, kadınların inadına bıyık bırakıyorum, onlar bırakamıyorlar diye. Bu da bir anlayış.
Sen iyice bunu erkeklikle bütünleşiyorsun.
Vallahi e, işin o yanını savunuyorum, seviyorum. Yalnız bu kadınlara karşı olmak anlamında değil. Her zaman söylüyorum, bu bıyıklarımı kestirmeyeceğim mesela. Çünkü sinirlendiğim zaman yiyecek başka bir şey bulamıyorum.
Kestirmeyecek.
Parmaklarımı yiyecek halim yok herhalde yani. Ama söylüyorum, eğer bıyıklarımı kesersem yapacak bir tek şeyim var kalacak. Benim kendi adıma konuşuyorum. Entari giyip Beyoğlu'nu süpürürüm.